KAAN'ın yerli motoru için hedeflenen tarih belli oldu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TUSAŞ, Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, KAAN 5. nesil savaş uçağı için yerli olarak geliştirilen tefe otuzbeşbin turbofan motorunun entegrasyon hedefinin 2032 olduğunu açıkladı. Motorun erken testlerinin 2026 yılında yapılması ve entegrasyonun 2032'den itibaren gerçekleşmesi planlanıyor. Demiroğlu, Paris Air Show'da yaptığı açıklamada, yeni tefe otuzbeşbin turbofan motoru üzerinde çalışmalara başladık dedi. Çalışmaların TUSAŞ Motor Sanayi TEI ile Teremotor işbirliğiyle yürütüldüğünü belirtti. Sistemin ön tasarım aşamasında kavramsal tasarımın neredeyse tamamlandığını ve yıl sonunda ilk prototip aşamasına geçileceğini ifade etti. Yerli ve milli olarak geliştirilen motor, düşük yakıt tüketimi ve uzun menzil kabiliyetiyle yüksek itiş gücü sağlayacak. Motor tasarımında yüksek sıcaklığa dayanıklı süper alaşımlar, ileri kaplama ve soğutma teknolojileri gibi gelişmiş teknikler kullanılacak. Uçuş testleri 2024'te başladı. KAAN'ın uçuş testleri 2024 yılında ve şu anda General Electric'in F110 turbofan motoru kullanılıyor. Türkiye ise uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri endüstrisine bağımlılığı azaltmak için yerli motorun öncelikli olmasını hedefliyor. Demiroğlu, ilk demonstratör olmayan uçak P1'in 2026'nın ilk çeyreğinde uçmaya başlamasıyla uçuş test kampanyasının oldukça aktif geçeceğini söyledi. P2'nin 2027'nin ikinci çeyreğinde, P3'ün ise en geç 2027'nin başlarında uçuşa geçeceğini belirtti. Toplamda 6 uçakla binlerce saatlik uçuş testi planlanıyor. Demiroğlu, testlere silahların entegre edileceğini ancak ilk hedefin uçuş kontrol sistemleri, aerodinamik yapı ve yeşil uçak konfigürasyonunun doğrulanması olacağını açıkladı. Yerli motorlu KAAN, Endonezya semalarında uçacak. Endonezya, Haziran ayının başında 48 adet KAAN savaş uçağı tedarik etmek için 10 milyar doları aşan bir anlaşma imzaladı. Teslimatların 2030'lu yıllarda yapılması planlanırken konuyla ilgili Demiroğlu, şu andaki planladığımız teslimat takvimi kendi motorumuzla kapsayacak şekilde planlandı açıklamasını yapmıştı. Paris Air Show'da açıklama yapan TEÜ Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit ise, KAAN'ın yerli motoru, Endonezya satışından önce üretilecek açıklamasında bulundu. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de KAAN'ın teslimat takvimiyle ilgili, KAAN'ı 2028'de teslim edeceğiz. 2030'lu yıllarda da yerli motorla kullanılıyor olacak ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.